Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an şuraya bir bursa düşürdük. Kara ak kuyruk mu diyorsunuz? Sadece kuyruk arkadaşlar, bir bursa var. Gel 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 gel. Çat çat pat pat çekiyor ama değişik bir şey. Gel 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 gel. Bakayım gelecek mi? Kuşların hepsini açtık ama. Çok rüzgar var arkadaşlar. Acayip rüzgar var. Şu rüzgar bir terse dönmeye başlasın zaten var ya, öf diyorum size o zaman. Bu aralar rüzgar bize iyi gelmiyor. O yüzden şu rüzgar bir dönsün. Çok güzel olacak arkadaşlar. Mükemmel videolar gelecek. Size o kadar söylüyorum. Sadece ve sadece rüzgarın yön değiştirmesini bekliyorum. Ondan sonra burada çok güzel videolar olacak. Muhteşem videolar. Ne kuşlar ne kuşlar. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Rüzgar bu yanayken biz atıyoruz da bakalım oradan kaldıranlar rüzgar bu yana döndüğü zaman da kaldırmaya o kadar yürekli olacaklar mı? Rahat olun. Hep beraber video çekeceğiz arkadaşlar. Kuş yapıştı kaldı lan orada. Resmen yapıştı arkadaşlar hayvan. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Gelmiyor abi. Şey gibi oldu oraya. Sanki ayağından bağladılar hayvanı oraya. Ne ara gelmiş. Bak bu yanda gördüm, bir baktım meğer şuraya inmiş. Benim haberim bile yok. Tam kalktığı anda fark ettim. Gel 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 gel. Aç değil herhalde. Rengi de çok parlak ha arkadaşlar. Zifiri siyah, kömür siyah gibi yanıyor böyle zifiri gibi. Kızgınlıktan gidip neye ötüyor ya? Postaya ötüyor. Heh, çıktı kenara arkadaşlar. Oo, ak kuyruk arkadaşlar.
Şöyle bir kuşlar üstte gelsin bakalım. Açsan gelirsin. Toksan da yerine gideceksen hiç buraya gelme. Vallahi bak. Gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Ha, bak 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 tipe bak. Lan normalde gidip oraya iniyorlar biliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gerçekten söylüyorum, benim kuşlarım çok cins bak. Hayvan yürümeye başladı arkadaşlar. Çok güzel bir Bursa ha. Bak gitti. Heh, gitti bizim kuş yanına. Evet oğlum. Kon oraya. Allah senin cezanı vermeye. Normalde gidiyorlar arkadaşlar. Bizim kuşların hepsi ya oraya konuyor ya bu yana konuyor. Ama kesinlikle ve kesinlikle kaçak olursa arkadaşlar benim kuşlar konmaz. Çünkü inat yapıyorlar bana. Neden? Faydaları olacağına zarar yapıyorlar şu an. Halbuki hem yanına bir iki tanesi gitse, ötüşseler mötüşseler, onlar kalkıp geldiği zaman o hayvanın da gelme olasılığı yüksek olur. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Ya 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 ya. Aç değil herhalde. Aç olsa çoktan gelmiş olması lazım. Aç değil hayvan. Gel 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 gel. Gel kızım. Gel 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 gel. O da patlamış var ya. Şu rüzgarda kalkarsa var ya. Destan yazar ama bize hakikaten sinir hastası yapar. Az evvel bir tane attım. Aşağıda nasıl curcuna yapıyorlar biliyor musunuz arkadaşlar? Ama hayvan kırk beş dakika sonra oynuyor oynuyor gitti, oynuyor oynuyor geri geldi. Nerede o hıyar? Yeni eş almış. O da güzel. Hadi Bursa ya, gelmeyeceksen gidelim bak valla. Gel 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 gel.
Ya benim kuşlara bak, hepsi setin şeyinde kalmış anasını satayım. Çık oranın üstüne. Heh. Orada kal, orada. Orada kal. Sana baksınlar, size baksınlar oğlum benim. Hadi Bursa. Rüzgardan dolayı çok baş ağrısı yapıyor bana bu rüzgar. Hatta bir on taneye yakın videosunu çekemediğim kuş vardı arkadaşlar. Hava kötüydü. Bir anda gelenler vardı. on taneden fazlaydı ya herhalde. Hepsini yolladım gitti. Bedavaya verdim vallahi hiç. Maksat adam kendine ekmek yesin. Durumu yokmuş. Hepsini ona verdim. Kendine satsın. Bundan evvel izlediğiniz bütün videolar vardı ya arkadaşlar. Mardinler. Kaç tane daha Mardin vardı. Dönek mönek vardı. Onların videolarını alamadık. Çok ani geliştiği için yolladık hepsini. Ama yenileri böyle böyle uzatır ki ya arkadaşlar, böyle hani heyecan yaparsa videoya alıyorum. Heyecan yapmayan kuşları videoya almıyorum yani. Epey kuş geliyor bazen öyle ama hiç videoya almıyorum yani. on saniyede kuşu yakalıyorsun. Yani o kuşu ben nesinin videosunu çekeyim ki? Bak bu yattı böyle. Bu hayvan böyle yattı bak, gördün mü? Mesela. Uyuz etti beni. Şurada videoyu duraklatayım ben arkadaşlar. Gelince tekrar devam edebileyim çünkü. Çok uzadı. Arkadaşlar çok uzadı dedim. Karga bir geldi kaldırdı kuşu bak burada. Gel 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 gel. İnşallah buradan da kaldırmaz onu. Gel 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 gel. Gel kızım gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Anam anam çok şey yapmışım, zoom yapmışım. Pardon arkadaşlar. Gel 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 gel. Ben şöyle yemimi doldurayım, kenara çıkayım. Gel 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 gel. Kendi kendine gelecek mi bakayım? En azından. Gel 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 gel. Ulan bunlar kuşlara probiyotik verdim. Çok değişik değişik sıçmaya başladılar ha bugün. Enteresan bir vaziyette. Şimdi ben girdim kümese arkadaşlar. Çıkın bakayım. Çık çık çık. Bakalım gelecek mi hayvan? Çok merak ettim ya. Bak kuş çok heyecan yaptırıyor bana. İşte böyle kuşlar beni heyecanlandırıyor.
Gel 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 gel. Oğlum siz niye çatır diyorsunuz? Ben onu anlamıyorum ya. Gel oğlum. Bak kalktı gitti. Bak gitti karşıya kondu. Kayıkta geziyor hayvan. Değişik bir şeydi. Bakalım ne olacak ne bitecek hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Bak oradan da kalkmış. Nereye gitti? Ana. Vallahi göremedim arkadaşlar. İnancınız olsun görmedim kuşu. Nereye gitti lan? Tüh. Göremedim. Bir şeye bakıyordum arkadaşlar, bir şeye. Bir şeye bakıyordum ama kuşu göremedim. Nereye gitti bilmiyorum valla. Neyse, videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Gelirse devam ederim. Gelmezse de ıskarta videomuz olsun.